Sevgili çocuklar, bu videoda eş anlamlı sözcükleri öğreneceğiz. Ee, bununla ilgili bir açıklamam var. Hadi birlikte bir okuyalım. Bakın ne diyor? Yazılışları ve okunuşları farklı. Fakat anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Yazılışları farklı, okunuşları farklı olacak, anlamları aynı olacak. Bu sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Eş anlamlı sözcüklere anlamdaş sözcükler de denir. Eş anlamlı sözcükler arasında anlam farkı yoktur. Yani bir sözcüğün eş anlamlısı onun e, taşıdığı mananın e, tamamını ne yapar? Taşır. Hadi bir bakalım. Bakın bir örnek var burada. Kitap okumak vaktimizi iyi değerlendirmemizi sağlar. Kitap okumak vaktimizi iyi değerlendirmemizi sağlar. Vakti, vaktimiz, vakit sözcüğünün yerine ben aynı cümlede başka hangi sözcüğü kullanabilirdim acaba? Hı? Kitap okumak vaktimizi, vakit yerine. Hadi bunu bulmak için ne yapabiliriz? Diyelim ki bir sözcüğün eş anlamlısını bilmiyoruz, ne yapalım? Bakın, sözlükten yararlanalım. Evet, V harfi en sonda ben önceden buldum. Bakın vakit var burada. Ne diyor? Bir işe verecek zaman, uygun zaman, özel zaman. Yani zaman değil mi? O zaman kitap okumak e, zamanımızı iyi değerlendirmemizi sağlar diyebilir miyiz? Zamanımızı iyi değerlendirmemizi sağlar. Hadi bakalım bununla ilgili pek çok örneğimiz var. Onlara bir bakalım. Aşağıdaki sözcüklerin eş anlamlarını karşılarına yazınız. Hadi yazıyoruz. Hikayenin eş anlamlısı ne? Bakın eğer bilmiyorsam ya da emin olmak istiyorsam ne yapmalıyım yine? Evet. Bildiğiniz gibi sözlüğe bakmalıyım. Bakın hikaye. Bir olayı az çok ayrıntılarıyla anlatma veya böylece anlatılan olay, gerçek veya tasarlanmış olayları anlatan düz yazı türü öykü. Gördük mü? Evet, hemen karşısına ne yapabilirim? Öykü diye yazabilirim. Tamir etmek, tamir neydi? Evet, aferin size. Onarmak. Evet, yetenek, kabiliyet değil mi? Kabiliyet. Özlem, özlem çekmek değil mi? Hasret, aferin. Anlam, bir şeyin anlamı. Evet, mana. Evet, şurada inceltme işareti var. Cevap, evet, aferin size. Yanıt, değil mi? Sene, yıl. Sual, soru. Talebe, öğrenci. Muallim, evet, öğretmen.
Son olarak da sözcüklerin eş anlamlarını bulmak için ne yapabiliriz? Bakın, evet, sözlükten, değil mi? Evet, sözlükten sözcüklerin eş anlamlarını sözlükten bulabilirsin. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Ama yaptığınız bu çalışmadan mesela bir sözcüğün eş anlamlarının doğru olup olmadığından emin olmak için yaptığınız çalışmalarınızı mutlaka sözlükten bakarak kontrol etmeyi unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.